Bakın görüyorsunuz televizyonların halini. Neyle meşgul ediyorlar? Bir Ramazan Türk televizyonları, medya, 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 Allah'ın belası medya, ahlaksız medya, şerefsiz medya. Bir ay boyunca hamile bir kadının çocuğu doğdu, doğacak, geldi, gelecek, patladı, pat. Bununla meşgul ettiler milleti, şerefsiz medya. Bunca enflasyon var, işsizlik var, günde binlerce çocuk gıdasızlıktan ölüyor. Vay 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 vay. Neyle meşgul oluyorlar? Bu kadar enflasyon var, bu kadar anamız ağlıyor, evladımız ağlıyor. Milyonlarca çocuk üniversite kapısında bekliyor, üniversiteye giremiyor. Üniversiteye çıkanlar işe giremiyor. Bunca problem var falan, artistin çocuğu doğdu mu doğacak mı? Doğ Vay şerefsiz adamlar! Bu kadar seviyesiz gazeteci olur mu ya? Bu kadar manasız, seviyesiz insan olur mu? Efendiler, şu memleketin haline bakın. Neyle uğraşıyorlar, neyle meşgul? Ve üstelik bu da kafi gelmediği gibi Ramazan boyu Müslümanların yükselen manevi duygularını söndürmek için ellerinden geleni yaptılar. Kadınlar cenaze namazı kılar mı, kılamaz mı? Vay zalim oğlu zalimler! Şimdi bazı cenaze merasimlerini görüyorsunuz Şişli Camisi'nde. Cenaze törenlerini görüyorsunuz. Ölen arkadaşlarını, akrabalarını musalla taşına koyan bu adamlar geri sıralarda sigara tüttürerek abdestsiz o cenaze cenazenin namazını uzaktan seyrediyorlar mı, etmiyorlar mı? Şimdi babalarının, yakınlarının cenazesini abdestsiz abdestsiz uzaktan uzaktan seyreden bu hödükler kalkmışlar. Neden kadınlar cenaze namazı kılmıyormuş? Ulan sen, sen kılsana hayvan! Sen niye kılmıyorsun? Maksatları üzüm yemek değil. Ya nedir siz söyleyin? Bağcıyı dövmek, İslam'ı, Müslümanları perişan etmek. Vay zalim oğlu zalimler! Ya neden kadınlar cenaze namazı kılmıyormuş? Bunu söylerken kendisi hayatta secde etmemiş zalim. Beş vakit namaz kılmak farz ulan, sen niye kılmıyorsun zalim oğlu zalim? Bakın neyle meşgul ediyorlar. Musalla taşına getirip ölüsünü musallat eden haydutlar. Müslümanlar da tanısın tanımasın maşallah koyun sürüsü gibi uydum imama Allah'ı. Ya tanı şu ölü kim, ben evvela bir tanı da. Ne gelirse eyvallah. Zalim geldi er kişi niyetine, katil geldi er kişi niyetine, kafir geldi er kişi. Ya sen nesin Müslüman? Hiç mi sormasın sen ya? Kim lan bu cenaze? Eğer o cenazeyi oraya getirenler, arkadaşları, hak sahipleri, alıp verip yiyen içen adamlar kılmıyorsa sen niye kılıyorsun? Niye kılıyorsun ya sen?
Onun arkadaşları, akrabaları, yakınları kılmıyorsa sen onu onlar kadar tanımadığın halde niye kılıyorsun? Fesubhanallah. Bu bizim cemaatimiz. Koyun, koyun maşallah. Ne güzel. Olur mu öyle şey? Mesulsün. Eğer musalla taşına gelen bir kişi mürtet, dinden çıkmış, ahirete inanmayan, faizi helal kabul eden, başörtüsü yoktur Kur'an'da diyen bir adamsa, onun namazını kılmaktan dolayı vallahi cehennemliksin. Sorumlu olursun, sorumlu. Kılmazsan sorumlu olmazsın. Çünkü bir kişi cenaze namazını kılsa Allah daha kimseden sormaz. Öyle mi değil mi? Daha niye koyun gibi bakıyorsun oraya? Ya bu millet ne olacak ya? Bu millet ne olacak? Allah cümlemizi ikaz eylesin kardeşler. İslam'ı, İslami değerleri sıkı tutmak lazım. Bak bazı televizyon kanalları vallahi billahi tallahi İslam'ın düşmanı bunlar. Geçen sene çeşitli efendim kalkancıydı, Fadime'ydi, Müslüm idi, sahtekarlarla, rezillerle Ramazan-ı Şerifimizi lezzetini elimizden almak istediler. Bu senede cenazeyle, cumayla, Türkçe Kur'an'mış, Türkçe namazmış. Hele bir tane piri fani var ki doksan yaşında tarihçi, piri fani, pisi fani, pis fani. Çıkmış efendim Kur'an Türkçe olmalıymış, namazı imamlar Türkçe kıldırmalıymış. La sen tarihçisin, ne anlarsın Kur'an'dan hayvan? Ne anlarsın be? Bunu mütehassıslara bırak, bunu alimlere bırak, zalim oğlu zalim. Seni hangi Yahudi kiraladı? Piri fani, iki ayağı ikisi de mezarda, şu hayduda bak ya, ne Allah ne peygamber tanıyor. Türkçe Kur'an olma. La Türkçe Kur'an olur mu? Kur'an Türkçeleşirse sen Kur'an'ı kime kabul ettireceksin? Arap kabul etmez, Kürt kabul etmez, Laz kabul etmez, Çerkez bu benim kitabım değil diyecek. Zalim oğlu. Zaten böyle desine de Kur'an, Kur'an'ın büyüklüğü ortadan kalksın diye buna çalışıyorlar. Aman ya Rabbi, ne hain insanlar var. İslami değerlere sahip olalım, çok düşman var. İsrail oğulları, nerede İslam yükseliyorsa orada İsrail oğulları önünü kesmek istiyor. Bakın mesela bugünlerde Amerikan Cumhurbaşkanı, biz tabii bağrımıza basıyor değiliz. O da haydudun teki. Ama bir şeyler anlamış görmüş olacak ki Amerika'da İslami değerleri taşıyan insanlara yakınlık göstermeye başladı. Dünyada ilk defa Amerika'da bu sene Pentagon diye bir teşkilat var. Pentagon ne demek? Amerika'nın Milli Savunma Bakanlığı, Amerika'nın en gizli, en mahrem, en beyin merkezi Pentagon'dur. Pentagon, Milli Savunma Bakanlığı Teşkilatı, Pentagon diyorlar onlar. Bu sene ilk defa Pentagon'da Müslüman Amerikalı subaylar o mahrem teşkilatta vallahi ezanı Muhammedi okudular, Kur'an-ı Kerim okudular, teravih namazı kıldılar mı kılmadılar mı?
Clinton müsaade etti buraya diye. Şimdi Yahudiler Clinton'ın peşine on tane fahişe takmışlar. Cins, efendim cinsel taciz. Yıkın şu adamı, vurun şu adamı, Müslümanlara meydanı açıyor diye aleyhine geçtiler. Kafir Yahudiler, şerefsiz Yahudiler. Ya durup dururken nereden birdenbire patladı? Orada İslam'ın düşmanları var, burada da İslam'ın düşmanları var. Olacak. Müslüman ayık olacak, uyanık olacak, dikkatli olacak, hesaplı olacak, manevi değerlerini takip edecek.